Bunlarda da araç sahipleri kumanda pilini biz değişelim dememesi gerekiyor. Çünkü ufak bir hatası kartta bozukluğa sebebiyet veriyor. Ölmeyen bir meslek anahtarcılık. Günümüz çağında artık dijitalleşmeye geçiyor. Ama yine de ölmez bir meslek bu. Manuel olanları var, dijital olanları var. Bunların hepsinden biz anlamaktayız. Bunların seminerlerine falan gidiyoruz. Ondan sonra oralardan bilgileniyoruz tabii. Yani mesleğimiz güzel bir meslek. Ölmez bir meslek. Bir de günümüzde çok dikkat etmesi lazım <clears throat> çilingirlerin. Odaya kayıtlı olanlar bilhassa kaçak olanlardan değil de böyle odaya kayıtlı olanlardan anahtarlarını yaptırmaları gerekiyor.
Yoksa ne olur abi?
Çünkü yoksa yedeklerini olabilir. Yedeklerini ona yapıyorum diye bir de kendine alabilir. Onda da bir hırsızlıklar çoğalıyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Genelde yedek anahtar yaptırmaya geliyorlar. Bunlara biz tabii dikkat ediyoruz. Mesela bir kasa anahtarı getiriyor. Onu kolay kolay yapmıyoruz. Nerede çalıştığını, ne yaptığını buradan imzalı elinden belge alıyoruz. Anahtar yaptırmak isteyenlerin. Kasa anahtarı bilhassa. Çünkü ortaklar arasında münakaşa oluyor. Birisi kasasının anahtarını yaptırıyor falan derken yani ileride sorunlar çıkabiliyor. Onun için imzalı kağıt alıyoruz.
Tamam.
Bunlara dikkat ediyoruz. Teknoloji gelişse de gerçekten bu ölmez bir meslek. Çilingirlik. Yani sistem çökebilir ama manuel çökmez.